Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin ve habibi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan, hiçbir şeye benzemeyen yerlere, göklere, arşa ve kürsüye, hiçbir mekana ihtiyacı olmayan, akla ve düşüncelere gelen hiçbir şeye benzemeyen Allah'a hamdolsun. Rasullerin sonuncusu, gözlerimizin nuru, başlarımızın tacı Muhammed Mustafa'ya, aline, ashabına ve kıyamet gününe kadar ona iyilikle tabi olanlara salat ve selam olsun. Kıymetli Müslümanlar, Allah için niyet edelim. Çünkü Yüce Peygamberimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurdular. İnna Allaha la yakbelu minel ameli illa ma kana halisan lehu ve mebtugiye bihi vechuh. Muhakkak ki Yüce Allah sadece ve sadece kendi rızası için yapılan hayırlı amelleri Müslüman kimseden kabul eder. O zaman sadece Allah rızası için hayır yapıldığında bir Müslüman tarafından Yüce Allah onu kabul ediyor. O Müslümanın ihlasından dolayı. Kıymetli Müslümanlar, bu mübarek amele de, bu mübarek sohbete de kulak verirken sizlere Allah için niyet etmeyi hatırlatıyorum. Yüce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurdular. La yeşba'u mu'minun min hayrin yesma'uh hatta yekûne muntehâhul cenneh. Müslüman, yani kamil Müslüman, hayrı dinlemekten doymaz. Sonu cennet oluncaya kadar. Hayrı dinlemekten ve hayrı işitmekten doymaz. Bu da ilim meclislerine, din derslerine kulak vermeye ve onları dinlemeye işarettir kıymetli Müslümanlar. Hayra kulak verelim. Dinimizin evamirlerini, aslını öğrenelim. Dinimizin bizlere emrettiği farz-ı ayn olan dini ilimlerde cahil kalmayalım değerli Müslümanlar. Nasıl ki bizler dünyalık ihtiyaçlarımızı temin etmek için birçoğu var gücüyle çalışıyor, günün çoğunu, mesai saatinin üstünde hatta çoğunu dünyalık ihtiyaçları için harcıyor ise değerli Müslümanlar, ki bu kimse dünyada fani olduğunu, dünyada misafir misali olduğunu, dünyanın onun asıl vatanı olmadığını bildiği halde dünyalığını ihmal etmiyor.
Ey akıllı kimse, sen ahirete iman eden biri olarak ahiret için hazırlık yapmayı nasıl ihmal edersin? Nasıl ahiretin için, kabrin için önünden hayırlı amelleri yapmayı ihmal edersin? İhmal etme. Üzerinde tembellik varsa onu elinin tersiyle it, tembelliğe prim verme. Tembel olan insanlar zümresinde kalma. Resulullah'ın tavsiye ettiği farz-ı ayn olan dini bilgileri tahsil et. Dinini ilim öğrenerek, öğrendiğin ilimle amel ederek yaşa. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde şöyle bildiriyor. Talabul ilmi feridatun ala kulli muslim. İlim talep etmek, yani farz-ı ayn olan, zaruri olan din ilmini talep etmek, öğrenmek bütün Müslümanların üzerine Allah'ın farzlarından bir tanesidir. Bayan olsun, erkek olsun, bütün mükellef Müslümanlar Allah'ın emrettiği kadarıyla dini malumatları öğrenmek durumundadır. Öğrenmesi farzdır. Başka bir hadis-i şeriflerinde Allah Resulü şöyle buyurdular. Ya eyyühen nasu teallemu. Ey insanlar, dininizi öğreniniz. İnnemel ilmu bitta'allum ve innemel fikhu bittefakkuh. Muhakkak ki ilim alimlerden, fıkıh da fakihlerden öğrenilir. Yani ilmi ehlinden öğreneceğim. İlmin ehli de alimlerdir. Güvenilir, takva sahibi, şefkatli, merhametli, bildiğinde konuşan, bilmediğinde susan, kendi ahireti için korkan ve senin için de şefkatli alimden öğrenmelisin. Fıkıh da fakihlerden öğrenilir. Men yuridillahu bihi hayran yufakkihhu fi'd-din. Ve Allah bir kimsenin hayrını dilemişse onu dinde fakih olan, alim olan kimselerden eyler. Rabbim bizleri alim olan kimselere tabi olan kullarından eylesin. Alimlerden ve amillerden eylesin değerli kardeşler. Yine ilmin kıymeti ve fazileti hakkında Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor ki: "Kul hel yestevillezine ya'lemun vellezine la ya'lemun." De ki ey Muhammed, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Hiç alimle cahil bir olur mu? Muhakkak ki alimle cahil bir değildir. Alim ilmi ile hayatını nurlandırdığı gibi cahil de cehaletiyle hayatını karanlığa bürümüştür. Rabbim bizleri ilmin deryasında Ve ilmin deryasında olan, ilimle amel eden takva sahibi kullarından eylesin. Başka bir ayeti celilede Yüce Rabbimiz şöyle buyurdu. يَرْفَعِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذ۪ينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. Muhakkak ki Yüce Allah sizden, yani iman edenlerden, kendilerine ilim verilenlerin derecelerini sizden olup da, yani müminlerden olup da kendilerine ilim verilmeyenlerin derecelerinden yüksek tutmuştur, onları yüceltmiştir. İlim verilenler, ilim verilen Müslümanlar kendisine ilim verilmeyen Müslümanlardan daha yüksek mertebededirler değerli Müslümanlar. Alimler diyorlar ki ilmud dini hayatul İslam. Din ilmi İslam'ın hayatıdır. Yani İslam'ı tam anlamıyla yaşayabilmek için din ilmine ihtiyacın vardır. Din ilmini öğrenmeyen, dini ilimler konusunda cahil kalan kimse yaptığı ibadetlerin sıhhatinden emin olamaz. Kıldığı namazın dine uygun olup olmadığından emin olamaz. Tuttuğu orucun dini kurallara uygun olup olmadığından emin olamaz. Aldığı abdestin, aldığı guslün dini kurallara uygun olup olmadığından emin olamaz kıymetli Müslümanlar. Din ilmini öğrenmeyen bir insan iman ile küfür arasındaki farkı da bilmeyebilir. Din ilmi öğrenmeyen bir insan kendisini küfürden, İslam'dan çıkartan hallerden ve günahlardan koruyamaz değerli Müslümanlar. Din ilmini öğrenmeyen bir insan şeytana nazaran adeta yem misalidir. Şeytana bir yemdir. Şeytan onun cahilliğini kullanarak onu günahlara, fitneye, fesada, helaka sürükleyebilir kıymetli kardeşler. O halde din ilmi öğrenerek hem kendimiz nurlanmalı hem de etrafımızdaki insanları nurlandırmalıyız değerli Müslümanlar. Din ilminin faziletine binaen Allah Resulü bir gün mescide girdiğinde orada iki tane grup insanla karşılaştı. Bir grup zikir halkası yapmışlar ve Allah'ı zikrediyorlardı. Diğer grup ise kıymetli Müslümanlar ilim tezakürü hakkında çalışıyorlardı. Din ilmi hakkında konuşuyorlardı. Allah Resulü Din ilmi yapılan gruba katılarak onlara iştirak etti. Tabii ki burada bir şeye işaret etmek istedi. Daha sonra Allah Resulüne sordular. Ey Allah'ın Resulü, burada Allah'ı zikrediyorlardı. Burada da ilimden bahsediyorlardı. Siz ilim meclisine oturdunuz. Sebebi nedir? Peygamber aleyhisselam dedi ki mealen iki meclis de hayır içerisindeydi. Ancak ilim meclisi zikir meclisinden daha hayırlıdır kıymetli Müslümanlar. Çünkü sağlam bir şekilde, doğru bir şekilde zikir yapabilmek için de Müslüman kimsenin ilme ihtiyacı vardır. Doğru ve makbul bir şekilde bir zikir için de ilme ihtiyacın var. Doğru bir dua için ilme ihtiyacın var. Bazı insanlar Allah'ı zikredip sevap kazanacağım diye düşünürken Allah'ın ismini tahrif ederek, bozuk bir şekilde söyleyerek sevap yerine, sevap alma yerine, sevaba nail olma yerine her söylediğinde günaha düşmektedir. Bunlara örnek olarak Allah, Allah diye başlayıp doğru bir şekilde başlayıp ondan sonra kendince aşka geldiğinden dolayı veya hızlandıklarından dolayı Allah, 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 ah, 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 Allah, Allah, Allah şeklinde bir güya zikir yapıyorlar. Allah, Allah diye Rabbimizin bir ismi yoktur. Veya ah, ah diye Rabbimizin bir ismi yoktur. Bu kişi her bozuk şekilde Allah veya ah diyerek Rabbimizin ismini tahrif ettiğinde günaha düşmektedir. Veya bazı insanlar görüyoruz, tesbihatları yaparken işleri varmışçasına acele ediyorlar. Subhanallah demeleri gerekirken Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah diye gayri sahih bir şekilde, bozuk bir şekilde dile getiriyorlar. Bu söylemelerinden onlara sevap yerine günah vardır. Elhamdülillah demesi gerekirken acele ile elhamdülillah, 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 elhamdülillah diyerekten Allah'ın zikrini tahrif ediyor ve yine sevap yerine günaha düşüyorlar. Veya Allahu Ekber, Allahu Ekber demesi gerektiği yerde bozuk bir şekilde Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerekten tahrif ederek sevap yerine günahlara düşmektedir. Bunun sebebi cehalettir, bilmemezliktir, öğrenmemezliktir değerli Müslümanlar. 1 milyon defa bozuk bir şekilde söyleyeceğine tek bir defa Allah için doğru bir şekilde söylemesi tabii ki daha evladır, daha önceliklidir, daha iyidir.
1 milyon defa bozuk bir şekilde tahrif ederek Allah'ın isimlerinden herhangi birini tahrif ederek söylemek kişiye zerre sevap kazandırmaz. Ama tek bir defa Subhanallah demek, Allah'ın kabul ettiği tek bu zikir, Süleyman Peygamber'in o çiftçiye söylediği gibi لَتَسْبِيحَةٌ وَاحِدَةٌ يَقْبَلُهَا اللّٰهُ مِنْكَ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَمَا ف۪يهَا. Allah'ın senden kabul edeceği tek bir tesbih, yani tek bir Subhanallah sözü senin için diyor dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır. Yine dua içinde ilme ihtiyacımız vardır. Doğru bir dua edebilmek için din ilmi öğrenmeliyiz. Çünkü bazı insanlar kendince Allah'tan bazı taleplerde bulunuyorlar ancak dinimizin kurallarına ve esaslarına zıt düşüyorlar değerli kardeşler. Dinimizin esaslarına zıt olan taleplerde bulunmak caiz değildir. Örnek veriyorum. Kafir olarak ölen birisi için kafir olarak öldüğünü bildiği halde Allah'ım bunu affet denmez. Çünkü dinimizin kurallarında bu insanın, kafir olarak ölen insanın kıyamet gününde affedilmesi söz konusu değildir. Veya ona mağfiret edilmesi söz konusu değildir. Veya ona şefaat edilmesi kesinlikle söz konusu değildir değerli Müslümanlar. Yani küfür üzerinde ruhunu teslim eden, kafir olarak ölen, ister Yahudi, ister Hristiyan, ister putperest, ister mecusi, ister mürted, yani önceden Müslüman olup da İslam'dan ayrılan kişi küfür üzerinde öldükleri takdirde Yüce Allah onları asla affetmeyeceğini Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde bizlere beyan etmiştir. Onlardan sadece bir tanesini okuyacak olursak, İnna Allaha la'anel kafirine ve a'adde lehum sa'ira halidina fiha ebeda la yeciduna veliyyen ve la nasira. Muhakkak ki Yüce Allah kafirlere lanet etmiştir. Yani kafir olarak ölenleri rahmetinden kovmuştur, onlara rahmet etmeyecektir. Ve onlar için cehennemi hazırlamış, yaratmıştır. Onlar cehennemde ebediyen sonsuza kadar kalıcıdırlar. Sonsuza kadar kalıcı. Sonsuza kadar kalıcı. Ebediyen kalıcı. Şu sözleri bir tefekkür edin kıymetli kardeşler. Sonsuz kalıcılar cehennemde. Demek ki çıkmayacaklar. O zaman Ayetin geri kalanı ve onlar cehennemde ne bir dost ne de bir yardımcı bulamayacaklar. O zaman bu gibi ayetler Kur'an-ı Kerim'de çoktur. Tek bu ayet olmuş olsaydı bile yine de bu ayetin varlığına rağmen Allah'ın falan kafiri affet demek caiz olmazdı değerli Müslümanlar. Bazı insanlar kendince dua ederken yine dinimizin esas olan kurallarına uygun düşmeyecek şekilde taleplerde bulunuyorlar. Haşa bazıları güya Beraat gecesi özel duası diye isimlendirilen bazı sözler sarf ediyorlar ve diyorlar ki Allah'ım beni şakilerden, kafirlerden yazdıysan, rızkı az olanlardan yazdıysan, mahrumlardan, kovulanlardan yazdıysan bütün bunları sil ya Rabbi. Beni said olanlardan, beni rızkı bol olanlardan, beni saadete erişenlerden yaz ya Rabbi diye kendince dua etmektedir. Tabii ki böyle bir dua ne Allah Resulü'nden ne sahabelerden sahih bir senetle varid olmuş değildir. Çünkü burada hatalı olan kısım sil meselesidir. Kişi yazdığını hata yaptığı vakitte siler. Ondan sonra Yüce Rabbimizin ezelde takdir ettiği şey asla değişmez. Yüce Allah ezelde ne dilemişse muhakkak ki o şey vuku bulacaktır, hasıl olacaktır. Çünkü meşiyetin değişmesi zatın değişmesi anlamına gelir. Zatın değişmesi o zatın yaratılmış olduğu anlamına gelir. Yaratılmış olmak da Yüce Allah hakkında imkansızdır. O zaman bazı insanların Allah yazdıysa bozsun sözü de caiz değildir değerli Müslümanlar. Görüyorsunuz ve fark ediyorsunuz ki ilim ne kadar kıymetlidir. Hazreti Ali Efendimizin de beyan ettiği gibi el-ilmu hayrun minel mal. Din ilmi dünya malından daha hayırlıdır. El-malu ente tahrusuhu. Malı sen koruyorsun. Vel ilmu huve yahrusuke. Seni ilim koruyor. Yani malını koruyan, ona bekçilik yapan sensin. Malın zail olmasın diye, senden gitmesin diye çaba sarf eden sensin. Ama seni koruyan ise ilimdir. Seni ilim koruyor. Din ilmi seni günahlardan, fitne ve fesattan, özellikle ve özellikle de küfrün kısımlarından seni muhafaza ediyor. Çünkü Küfrün ne olduğunu öğrenen bir insan, İslam'dan çıkaran durumların ne olduğunu öğrenen bir insan onlara asla yanaşmaz, asla yönelmez, asla niyet bile etmez. Çünkü ilim öğrenen bir insan küfre niyet etmenin, küfre yönelmenin, küfre düşmenin kişiyi kafir yapacağını ve bu durum üzerinde öldüğü takdirde ebediyen cehennemde kalacağını bilir kıymetli kardeşler. O halde alimler dediler ki men lem ya'rifi'ş şerre yaka'u fih. Şerri bilmeyen, kötülüğü bilmeyen kötülüğe, şerre düşebilir. Kıymetli Müslümanlar, Allah Resulü bizleri din ilmine teşvik ederek hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Men seleke tariqan yeltemisu fihi ilmen sehhelallahu lehu bihi tariqan ilel cenneh. Her kim ilim öğrenmek için, din ilmi öğrenmek için yola koyulursa, mücadele ederse, hayatından ve ömründen feda ederse, Allah onun cennete giden yolunu kolaylaştırır. Cennete giden yol ilim talebesine kolaylaşır kıymetli kardeşler. Başka bir hadis-i şerifte Yüce Peygamberimiz şöyle buyurdu. Fadlul alimi alel abidi ke fadli ala ednakum. Hadis-i şerifin manası, alimin abide olan üstünlüğü benim sizden en aşağıda olan üstünlüğüm gibidir. Yani alimin abid üzerinde üstünlüğü çok fazladır değerli Müslümanlar. İlmin faziletiyle alakalı okuyacak, beyan edecek çok deliller vardır kıymetli Müslümanlar. Bizler de ilmi tavsiye eder, ilim konuşmayı, ilim öğrenmeyi, ilmi birbirimize hatırlatmayı kendimize vazife edinelim kıymetli Müslümanlar. Çünkü ilimle kendini koruyabilir, ilimle cennete girebilir, ilimle nefsini cehennemden muhafaza edebilirsin. İlimle doğru bir şekilde ibadet yapabilir, ilimle ibadetlerini bozan şeylerden uzak kalabilir, ilimle üzerindeki hak sahibi kimselerin hakkını bilir ve o hakka riayet edebilirsin kıymetli Müslümanlar. İlim öğrenmeyen bir insan, büyük bir alimin dediği gibi geceleyin karanlık bir ortamda, zifiri bir karanlıkta odun toplamaya çıkan oduncunun haline benzer. Orada Tuzaklar, yılanlar, dikenler ve helak edici şeyler varken karanlık bir ortamda birisi odun toplarsa onun hali nasıl olur? Cahil bir insanın, ilim öğrenmeyen bir insanın hali de böyledir kıymetli kardeşler. Yüce Rabbim bizleri hakkıyla öğrenen, öğrendiklerini anlayan ve anladıklarıyla amel eden kamil Müslümanlardan eylesin. Vallahu a'lem ve ahkam.